Şahoğlu Ertuğrul. Ne oldu? Vardığın menzilde aldığın haberler seni Karacahisar'ın surlarına mı toslattı?
Abi!
De hele, şimdi ne yapacaksın? Akla ziyan laflar edip, eşkıyanın arkasında fitneler olduğunu söyleyerek ne murad edersin ha? Yaptığın hataları inlerin, cinlerin üstüne atarak bu beladan kurtulacağını mı sandın?
İn de cin de insanın içine yuvalanır Ural Bey. Hele ki hırstan azgınlaşan itlerin içine yuvalanır. O itin kim olduğundan zerrece şüphemiz yoktur.
Lafı eveleyip geveleme Ertuğrul Bey. Ne diyeceksen adam gibi söyle.
Konstantiniye'ye giden kilimleri yakan, alplerimi öldüren, Karakankolus'u da, Francesco'yu da başımıza bela eden aynı ittir. Muradımı sorarsan, o itin peşine düşmektir. Aldığı her nefes boğazına düğümlenecek. Attığı her adımda etinden parça kopacak.
Kimmiş bu it? Söyle biz de bilelim. Öyle beyliğinin arkasına sığınıp laf çevirmekle er olunmaz. Senin erlik anlayışın bu mudur Ertuğrul Bey?
Hamsi! Ertuğrul Bey! Abi! Ne edersiniz siz? Dur hele Aliya Bey. Galiba onların meselesidir.
Ertuğrul Bey, durasan artık.
Bunun sonunda nice yiğit alp canından olur bilmez misin beyim?
O it, hangi otağın gölgesine sığınırsa sığınsın, benden kaçamayacak Aliyar Bey. Oğlumla hatunumun canına kastedenlerin, hanlı pazara göz dikenlerin, otağlarını başlarına yıkmadan durmayacağım. Diyeceğim budur.
Vesveselerinle yanacaksın Ertuğrul. İthamların senin mezarın olacak.
Abi, yeter.